İnsanın acısını insan alır. Hatice, dedim. Ben Leyla'yım, dedi. Ürperdim. Yol kayboldu. Ay sustu. Rüzgar bütün yapraklardan çekildi. Yalnızlık işte, dedim. Yok, dedi. Sevmek arzusu. Bir tek ölüler yalnızdır. Bir daha ürperdim. Gülümsedi. Su gülümsedi. Kedi kalbime yürüdü. İnsanlar, dedim, konuşmuyor, dinlemiyor. Herkes bir top pıtrak ötekinin ağzında. Korku, dedi. Bilmek korkusu. Anlamak korkusu. Yaşamak korkusu.
Bêyî te mirin dibe.
Hatice, dedim. Benim, dedi. Ürperdim. Ölüm yok, dedim. Yok, dedi. Yalnızlık bile yok. Bir tuhaf ayrılık bu. Gitmemişsin. Birazdan geleceksin. Varsın ve yoksun. Elbette varım, dedi. Aynaya bak, duvara bak, sokağa bak. Gözyaşıyla yazılmış bir yazıyım yüzünde. Her bir kirpiğinde iç geçiren zaman benim. Sokaklar kalabalık ama odalar benim. Sana bakan herkesin göz bebekleri benim.
Tu çûyî wez lalîm
Öyle oluyor, dedim. Sen nasıl biliyorsun bunu?
wez kêmim lo. Ne sare ne jî germe, ne reşe ne spî.
Ömür Hanım, dedim. Ben Leyla'yım, dedi. Ömür Hanım, dedim. Benim, dedi. Yalnızlık yıkıcı, dedim. Bilmem mi, dedi. Hele geceleri, hele sen evdeyken. Yazıyor musun? Döne döne, dedim. Yazmasam bir daha öleceksin. Yazmasam seni sevemeyeceğim. Dünya yetmedi, mezarda bile yalnız bırakıyorum seni.
Biliyor musun Hatice, şimdi binlerce Ömür Hanım seni seviyor. Ben binlerce Ömür Hanım'ı seviyorum. Binlerce güzellikle büyüyorsun. Büyüyorsun. Sana layık bir ölü olmak için çırpınıp duruyorum.
Nesare ne jigerme, ne reşe ne spiye. Tu kuştin wez matmam law law. Tu çûyî wez lalim lo lo. Tu kuştin wez.